Selam millet. Bugün sizlerle birlikte fizik motoru kullanarak ekranda görmüş olduğunuz Newton sarkacını yapmayı öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Ekrana bir tane plane ekliyorum. Ve bunu biraz yukarı kaldırıp U V Sphere ekliyorum. Minik bir şekilde küçültmeniz lazım. Çünkü yani tepeden baktığımızda bunun içinde olacak ve o şekilde daha iyi olur. Aradaki boşlukların görmemiz açısından yani. Buna mesela küre diyelim. Küre. Üst taraftaki de e, üst taraf olsun. Küremize geldik. Rigid body diyoruz. Bunun shape kısmına sphere diyelim çünkü bizimki küre şeklinde. Ve şurada bir surface response diye bir şey var. Friction'ı sıfıra getiriyoruz. Sürtünme yani. Bounciness'ı da nokta dokuz yapıyoruz. Bu da yani sekme zıplama olarak algılayabilirsiniz. Üst taraf nesnesine geliyoruz ve bunu da rigid body'sini açıp type'ını pasif yapıyoruz. Alttakini de açıp Fixed Type kısmından Fixed'ını point yapıyoruz. Ve birinci obje bizim küpümüz oluyor, şey küremiz oluyor. İkinci obje de üst tarafın kendisi oluyor. Şu an birinci küremizi bitirdik. Hatta şöyle gösterecek olursak. Bir saniye. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok. Şimdi küremizi çoğaltalım. beş tane olsun mesela. Add modifier'e geldim ve array ekledim. Buna beş diyelim şöyle. Üst tarafı geldim. Üst tarafın array'ini de açıyorum. Buna da beş diyorum. Ve array'leri onaylıyoruz ikisinde. Ama burada bir sorun var. Bütün küreler tek bir objeye bağlı. Yani en baştakine. Bunun için edit moda geliyoruz. P tuşuna basıp by loose parts diyoruz. Aynı şekilde yukarı gelip edit moduna gelip P tuşuna loose parts. Gördüğünüz gibi hepsi ayrı bir nesne oldu şu an. Ama sorunumuz hala çözülmedi. Çünkü hepsi tek bir objeye hala bağlı. Gördüğünüz gibi çıkardığımızda merkezdeki fizik hala onlara bağlı. Bunu da şöyle yapıyoruz. Hepsini seçtim. Ee, sağ tıklayıp Set Origin, Origin to Geometry diyoruz. Aynı işlemi yukarı uygulamamız lazım ama burada farklı bir e, olay var. Mesela geldik ya, bu bizim üst tarafımız. Üst tarafın birinci objesi hala küre. Ama bunun küre bir olması gerekiyor. O yüzden tek tek onları seçmemiz lazım. Geldik. Küre bir yaptık. Aa, bir dakika pardon. Üst tarafı unutmuşuz, bir saniye. Bunu da halledeyim şöyle. Aynen. Gördüğünüz gibi yukarıdaki çizgiler hepsi bir tanesine bağlı. Şu an bunu düzelteceğiz. Geldik ikinci nesnenin first'ünü, yani birincisini bizim küre bir yapıyoruz. üçe geldik. Üçüncü nesnesini de üçüncü sıradaki küre yapıyoruz. Aynı şekilde dört ve beş. Bunu yaptıktan sonra Newton sarkacımız hazır hale geldi. Hatta şöyle gösterecek olursak.
Hepsinde bir hareketlenme var. Birinci kısma geldim. Shift S dedim ve bunu üç yaptım. Buraya bir tane boş circle ekliyoruz. Ve bunu büyütelim. Bunun tam merkezi ortadaki noktaya gelmeli. Yani şu şekilde gelmeli. Bunu büyüttük ve yukarı çektik. Bunu yapmamızın sebebi düzgün bir açı yakalamak. Dairemizi biraz daha büyüterek küpü buraya çektim. Ve bıraktığımız zamansa gördüğünüz gibi Newton sarkacı animasyonumuz oldu. Şimdi sıra üst taraftaki ipleri yapmaya geldi. Yani bunlar şu an görünmüyorlar render modunda. Ee, onun için şuraya geldik, şu kısma. Tam tepesine bir tane silindir ekliyoruz. Şu kısmı yukarı çıkardık. Yani kalınlığı biraz daha böyle olsa yeterli mi sizce? Bir tık daha kalınlaşsın. Bir tık daha. Böyle iyi gibi. Alt tarafı hizaladıktan sonra üst tarafı geliyoruz. Ve bunu noktalarını seçip yukarı doğru kaldırıyoruz şöyle. Birinci nesnemiz bu. İkinci nesne küre. Ctrl P Object yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu nereye gitse üstteki de onunla beraber geliyor. Ve bu işlemi diğerlerinin hepsine uyguluyoruz. Geldim add modifier kısmından array ekledim. Bunu X tarafına doğru şöyle verelim. Tam nokta hizasına gelsin yani. Şu şekilde. üç, dört, beş. Oldu mu sanki? Şurada bir hata var. Evet, böylesi daha iyiymiş. Parent'tan kaldırıp şöyle yapmamız lazım. Tekrar loose parts en başta yaptığımız gibi. bir, iki, Ctrl P Object. bir, iki, Ctrl P Object. Bunu bitene kadar tekrarlıyoruz. Bir kontrol edelim olmuş mu? Ondan sonra da sahne ayarlarına geçeriz. Bunu getirdik. Tepeye koyduk şöyle. Ve bunu bu haldeyken biraz daha eğerek şöyle getiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Newton sarkacı çalışıyor. Şimdi ben buna uygun bir sahne yapayım. Burayı da hızlandıracağım büyük ihtimalle. Birazdan görüşürüz.
Render bitti. Şöyle bakalım. Geldik şöyle. Loop alalım. Güzel ama bir ses eksik. Onu yapalım bence hemen. Camtasia gel buraya. Normalde bunu iki ayrı video yapacaktım da hani tek video olsun. Tekrar iki üç dakikada onunla uğraşmayalım. Hemen izleyip bitirin yani. E, camların birbirine değme sesini bulacağız. Geldik Free Sound'a. Ya misketin İngilizcesi neydi bakayım ya. Marble. Marble. Tam olarak bunu istiyordum. Gel abi. Tam değdiği ana yakalayalım yine. Şurası mı? Gerçi burada daha fazla kullanmak gerekiyor. üç, dört. Bence iyi. Yani tam değdiği anlara geliyor. Sonra geri gelip tekrar çarpıyor. Tam şu kısımda. Baştan sona bir izleyelim şimdi. Bir tık bir şey olsa iyi olurmuş şöyle. Sonuncu biraz daha ileri alalım ki daha böyle gerçekçi dursun. Ve bir, iki, dört çarpışma olacağı için bir tane daha yapalım. Ee, bunu da şöyle bir araya sıkıştıralım. Nasıl görünecek? Tam şurada dursun. Üçüncü buraya gelsin. Dördüncü de böyle olsun. Şu an daha iyi oldu. Ee, bunları kopyalayıp şuraya yapıştırıyoruz. Aynen. Şimdi bunları e, kopyalayalım bir nasıl görünecek. Hani başa geldiğinde görüneceği şekli bakalım ya. Başlangıç, bitiş. Bunun biraz daha ileri gitmesi lazım. İkinci sahne neden yok ya? Kafamda deli sorular. Şunların hepsini siliyoruz. Buna ihtiyacımız yok çünkü. Geldik en sona. Şu ikisinin arasına bir e, transform ekleyelim. Fade olsun. Şu an daha iyi gibi. Şunu add clip speed. Şu kısmı siliyoruz. Aynen. Ve buraya fade tekrar atıyoruz. Yani şu an daha iyi gibi. Bir export alalım şimdi. Newton diyeyim ben buna. Neyse ki Camtasia'nın render'ı Blender'dan daha kısa sürüyor. Küçük bir video için yani. Geldik. Bakalım ne olmuş. Döngüyü alalım bir de.
Sonuç olarak böyle bir uygulama yaptık. Sesi azaltayım bir saniye. Bence iyi oldu. Hani hata arıyorum da şu an. Belki şu hani ilk topun buraya çarptığı anda şuralar yavaşlamasa biraz daha iyi olabilirmiş. E sonuç olarak Newton'un sarkacını üç boyutlu ve fizik motoru kullanarak böyle bir çalışma haline getirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, glass yasak. Kulağım, kulağım sağır oldu bir saniye. Tam tepesine bir tane ip ekleyelim. Şey ip demişim bir saniye. Üçün nesnesini de üçüncü e, sıradaki kür... Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dakika şunu kapatayım öyle sonra yapacağım. Bir. Bir. <laughs> Yavaş söyleyince yavaş oluyormuş gibi değil mi? Bir. Falan. Ve sesimiz neredeydi bir saniye. Sesi ne yaptım?